Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nca vatandaşların afetlerde güvende kalabilmeleri için başlatılan afetlere hazırlık yılı çalışmaları kapsamında Nevşehir'de yürütülen faaliyetlere ilave olarak İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü koordinasyonunda İl Sağlık Müdürlüğü işbirliği ile yerel basın mensuplarına yönelik temel ilk yardım eğitimi verildi. Eğitimde genel ilk yardım bilgileri, hasta, yaralı ve olay yerinin değerlendirilmesi, temel yaşam desteği, kanamalarda ilk yardım, yaralanmalarda ilk yardım, yanık, donma ve sıcak çarpmalarında ilk yardım, kırık, çıkık ve burkulmalarda ilk yardım, bilinç bozukluklarında ilk yardım, zehirlenmelerde ilk yardım, hayvan ısırmalarında ilk yardım, göz, kulak ve buruna yabancı cisim kaçmasında ilk yardım, boğulmalarda ilk yardım, hasta yaralı taşıma teknikleri gibi önemli konularda temel eğitim verildi.